Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Sayın Mahinur Özdemir Göktaş'ın kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Çok sağ olun. Kıymetli başkan adayımız çok, e, Sayın Bakanımız, ben saygıdeğer başkanım demek istiyorum ben de bugünden itibariyle. Çok nazik diyor ki önce ben konuşayım dedim. Bugünün bugünün e, baş konuğu sizsiniz e, saygıdeğer baş, başkanım. Öncelikle gerçekten bu yoğun gündeminizde kadınlara verdiğiniz değerden dolayı, bu, bu kıymetli programa teşriflerinizden dolayı ben sizlere teşekkür etmek istiyorum. Sayın Başbakanım, kıymetli başkanım, değerli hanımefendiler, sevgili basın mensupları, bugün Türkiye'nin gözbebeği, Türk dünyanın en güzel şehirlerden birisi olan İstanbul'umuzu konuşmak üzere sanat, spor, akademi, medya ve iş dünyamızın başarılı kadınlarıyla bir aradayız. Bu aziz milletin güçlü ve asil kadınları tarihin her döneminde, hayatın her alanında büyük fedakarlıklar göstermiş, kadim medeniyetimizi ve değerlerimizi bugünlere taşımışlardır. Bu anlamda aziz şehrimiz İstanbul'u aynı tarihi sorumlulukla yükselen bir yıldız haline getirecek İstanbul'u büyüten kadınlar ile bir arada olmaktan duyduğum mutluluğu dile getirmek istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Sayın Başbakanım, kıymetli başkanım, değerli hanımefendiler, bugün Türkiye Yüzyılı'nda İstanbul'umuzun gelecek beş yılını konuşacağız. Bu beş yıl herhangi bir beş yıl değil. Bu beş yıl bir dünya mirası olan bu kadim şehrin yeni dünyaya uyum sağlaması gereken kritik bir beş yıl. İstanbul'a karşı hepimizin bir sorumluluğu var. Ecdadımızdan bize miras kaldığı gibi ecdadımızdan da tarihten aldığı bir miras İstanbul. Şimdi bu mirası en güzel haliyle geleceğe taşıma görevi hepimizin omuzlarında. Sizlerin de bu konuda inisiyatif almaktan çekinmediğini biliyorum. Değerli hanımefendiler, İstanbul'un yeri hepimiz için çok ayrı. Fakat bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanımız için İstanbul'un anlamı bambaşka. Cumhurbaşkanımız İstanbul'a karşı hep ayrı bir muhabbeti olmuştur. Bir kuşağın hafızasında Sayın Cumhurbaşkanımız hala İstanbul'u İstanbul yapan efsane belediye başkanıdır. Sevdam dediği İstanbul'da belediye başkanı olmasında kadınların büyük bir katkısı vardır. bin dokuz yüz doksan dört seçim çalışmalarında kadınların çok büyük emeği vardı. Kendisi de bunu her fırsatta dile getirdi. Hatta kadınların katkısının kendisi için önemini şu ifadelerle vurgular. Türkiye'de girmedik ev, dokunmadık gönül bırakmama hedefiyle çıktığımız yolda elde ettiğimiz her başarıda en büyük pay kadınlara aittir.
Ben de Cumhurbaşkanımızın işaret ettiği bu gerçeği canı gönülden katılıyor. Demokratik süreçlerin kadınların özgür ve adil biçimde dahil olabildiği oranda değer ve anlam kazanacağına inanıyorum. iki bin iki yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadın temsili oranı yüzde dört nokta dört iken, Sayın Başbakanım bilir, iki bin yirmi üç yılında yapılan genel seçimlerde bu oran yüzde yirmiye ulaşmıştır. Son yirmi yılda kadınlar siyasette güçlü profilleriyle yer aldılar, almaya devam ediyorlar. Elbette daha fazla görünür olmalarına, daha fazla yer almaları için daha çok çaba sarf etmemiz lazım. Kadınlara yönelik politika ve hizmetler bizim bakanlığımızın da ana çalışma alanlarının arasında yer alıyor. Kadının statüsünün güçlendirilmesi Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak en önemli gündem başlıklarımızdan birisi oldu. Bu konudaki ciddiyetimizi hayata geçirdiğimiz birçok politika ve hizmetlerimizle gösterdik. yirmi iki yılda kadınlara yönelik hem iş hayatında hem de sosyal hayatta var olan ayrımcı uygulamalara son verdik. Kadınların hiçbir ayrımcılığa maruz kalmadan hayatın her alanında daha güçlü hale gelmeleri için çalıştık, çalışmaya da devam ediyoruz. Kadının ekonomik ve sosyal hayata etkin katılımı yalnızca bireysel bir kazanım değil, ailevi ve sosyal dönüşümü de sağlayan temel bir değerdir. iki bin ikide yüzde yirmi yedi, yüzde yirmi yedi nokta dokuz olan kadının iş gücüne katılma oranı iki bin yirmi üç yılı Kasım ayı itibariyle yüzde otuz altıya yükseltmiş durumdayız. Tabii ki daha fazlası için çalışıyoruz. İş ve aile dengesini korumak çok önemli. Biz buna yönelik birçok hizmet ve destek sunuyoruz. Bu kapsamda doğuma bağlı izin hakları ve esnek çalışma modellerine ilişkin düzenlemeler gibi son yıllarda önemli düzenlemeler hayata geçirdik, geçirmeye de devam ediyoruz. Artık yeni bir dünyada yaşıyoruz. Teknolojik gelişmeler ve dijital dünya hayatımızda çok daha belirleyici hale geldi. Tüm işlerin yüzde doksan beşinin dijitalleştiği bu dünyada kadınların bu alandaki varlığı kritik önem taşıyor. Kısacası STEM dediğimiz bilim, teknoloji, mühendislik, matematik alanlarında yetişmiş insan gücü artık stratejik bir güç haline geldi. Biz de özellikle bu alanda kız çocuklarımızın eğitimleri ve kariyer yapmaları için özel çaba sarf ediyoruz. Türkiye yüzyılını kadınların yüzyılı yapmak için kadınlar olarak her alanda görünür olmaya, her alanda güçlü olmaya devam edeceğiz.
Değerli katılımcılar, siyasetin geleceği şekillendirme misyonunu en belirgin olarak yerel yönetimlerde görüyoruz. Şehir yönetimi her bir politikanın ve hizmet etkisinin hemen görüldüğü bir alandır. Bu anlamda toplumsal hayatın akışında yerel siyaset çok belirleyicidir. Ülke olarak bizim siyasal tecrübemizde yerel yönetimlerin önemi çok büyük. Biz demokrasi yerelde başlar anlayışını benimsiyor ve her kademede kadınların varlığını önemsiyoruz. Ben de siyasete bildiğiniz gibi Belçika'da başladım, yerel yönetimlerde başladım. Önce belediye meclisinde, sonra birçok pozisyonda siyasetin içinde yer aldım. Güçlü yerel yönetimlerin siyasete etkisine yakından şahit oldum. Bu nedenle kadınların yerel yönetimlerde etkili olmasını çok değerli buluyorum. Sadece yönetimde yer almak değil, şehir yönetimiyle işbirliği yapmak, proje geliştirmek, birlikte çalışmak ve paydaş olmak da yerel demokrasinin olmazsa olmazı. Gerek akademi, gerek S T K, gerekse özel sektörle yakın çalışacak bir şehir yönetimi, o şehrin her bir sakinine ulaşma potansiyeli olma olan bir yönetimdir. Bu çok katmanlı yaklaşım şehir yönetimini daha kapsayıcı, duyarlı ve etkili hale getirir. Belediyecilikte farklı kesimlerin ihtiyaç ve beklentilerini anlama ve bu doğrultuda politikalar geliştirme konusunda kadınların perspektifi fark yaratır. Kadınların varlığı karar alma süreçlerini zenginleştirir. Nitekim burada bulunan her bir katılımcımız gururla söyleyebiliriz ki İstanbul'u büyüten kadınlardır. İstanbul, İstanbul sizin emeğiniz ve çabanızla büyüyor, gelişiyor. Bundan sonra da İstanbul'a hizmet sizin desteğinizle bereketlenecek. Bu anlamda İstanbul için çok umutluyum. Murat Kurum Başkanımızın projelerini incelerken İstanbul için ayrıca heyecanlanıyorum. Eminim ki sizler de çok heyecanlısınız. Çünkü bu projeler İstanbul'un çehresini değiştirecek, değer katacak, güzelleştirecek. Her şeyden önce, her şeyden önce birikimi ve tecrübesiyle Murat Başkanımız sadece İstanbul diyerek yola çıktı. Ve bütün tecrübesini İstanbul'u İstanbul'umuza vakfetmeye hazır. Murat Başkanımızı bürokraside başarılı çalışmalarıyla tanıyoruz. İklim Elçileri projeleriyle, gençleri, Doğanın Anneleri projesiyle kadınları ve gençleri çalışmalarında her daim birer yol arkadaşı yaptığına hepimiz şahidiz. Aynı şekilde bakanlık yaptığı dönemde de şehircilik anlamında Türkiye'nin en önemli dönüşümlerini gerçekleştirdi.
Şimdi İstanbul yönetimine talip. İstanbul'un en öncelikli meselelerinden birisi olan deprem ve afetlere hazırlık için geliştirilen projeler ayrıca çok kritik. Murat Başkanımız sosyal belediyecilikte de çığır açacak projelerle geliyor. Gümbür gümbür geliyorsunuz Sayın Başkanım. Çalışan kadınlar için iş ve aile dengesini korumak adına kreş ve bakım yardımları çok önemli. otuz dokuz ilçe, dokuz yüz altmış dört mahallemize açılacak kreşler büyük bir hizmet olacak. Murat Başkanımızın kreş sözü bizim için çok kıymetlidir. Hatta başkanımız o kadar ileri gitti ki bizim projemizi de daha ileriye taşıdı. Çünkü bu kreşlerin kadınların sosyal ve ekonomik hayata daha aktif katılımları için çok büyük birer destek olacağına yürekten inanıyoruz. yedi yirmi dört nöbetçi kreşler uygulaması hayatın her koşuluna hazırlıklı bir hizmet modeli olacak. Bu uygulama ve kreşler İstanbul için son derece önemli bir ihtiyacı karşılayacak. Bugüne kadar söz verenleri gördük, söz verip yapmadılar. Ancak ben başkanımızın her verdiği sözü sonuna kadar takip ettiğini ve uyguladığını gayet iyi biliyorum. Sizler de şahitsiniz. Bildiğiniz gibi engelli ve yaşlılarımıza yönelik hizmetler toplumsal yaşamın kalitesini belirleyen unsurlar. Engelsiz bir İstanbul için geliştirilen projeler bu nedenle bizi heyecanlandırıyor. Biz şehirlerimizin her biri için erişilebilir olmasını çok önemsiyoruz. İnsanı merkeze alan ve sosyal belediyecilik anlamında çığır açacak Sistem İstanbul konseptinin tüm dünya şehirlerine model olacağına inanıyorum. Kıymetli başkanım, değerli katılımcılar, konuşma sürem içerisinde kısıtlı bir zaman olduğu için proje başlıklarından sadece birkaçını seçebildim. Hakikaten her bir başlık kendi içerisinde çok değerli, çok kıymetli, çok vizyoner. Her bir projeye o kadar detaylı ve ufuk açıcı ki İstanbul adına sabırsızlıkla bu projelerin hayata geçmesini umut ediyorum. Çünkü İstanbullular bunu hak ediyor. İstanbullular vizyon hak ediyor. İstanbullular sadece İstanbul diyen bir belediye başkanı hak ediyor. İstanbul o kadar nadide bir şehir ki ihmal edilmesi sadece İstanbul'a değil Türkiye'ye kötülük. İstanbul'un zaman kaybetmesine izin veremeyiz. Murat Başkanımızın önemle vurguladığı bir noktaya dikkat çekerek sözlerimi tamamlamak istiyorum. Bana göre en önemli ve en büyük sözü sadece İstanbul için geliyoruz sözüdür. Murat Başkanımız tek gündemi İstanbul olan, sadece İstanbul'a odaklanacak olan bir yönetimle inşallah dünyanın en güzel şehri İstanbul'u hak ettiği yere taşıyacak. otuz bir Mart akşamı otuz bir Mart akşamı inşallah İstanbul yeniden gerçek belediyecilik ile buluşacak. İstanbul muradına erecek diyorum. Bizim de muradımız odur ki güzel İstanbul hak ettiği değeri bulacak, hak ettiği hizmetlere kavuşacak. Her birinize katılımlarınız için şükranlarımı sunuyorum. Bu güzel organizasyonda emeği geçen her birinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.